Ne haber arkadaşlar? Yine bir anda mmpower videosuna girdiniz. Nasıl girdiniz ben de bilmiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer videoya girmeden abone olduysanız, hatta şu an abone tuşuna bassanız sizden kral adam yok benim için. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar R sekizi hatırlıyorsunuzdur. Geçen sene maviden Nardo griye kaplamıştık. Yine Audi'nin böyle güzel renklerinden bir tanesiydi. Şimdi artık bir sene sevgili Tevfik kullandı, biraz sıkıldı. Rengini şimdi böyle çok farklı bir Sky Blue, kral bir renge kaplayacağız. Parlak, böyle ışıl ışıl. Tam da böyle arabanın o süper spor kafasını yaşayacağınız bir renk olacak. Şimdi hızlı bir şekilde arabayı söküp hemen arabanın üzerindeki iki yıl garantili folyomuzu sökeceğiz. Tertemiz duruyor zaten folyo şu anda üzerinde. İşte abi folyo yapıldıktan sonra sökülüyor. Başına neler geliyor diye merak ettiğiniz soruların cevabı da olacak bu video. Gelin şimdi başlayalım makineye.
Orhan abi, kolay gelsin.
Abi teşekkür ederim.
Peki hoş geldin tekrar. R sekizin yeni imajıyla yakında izleyicilerin karşısında olacağız.
Abicim bu malzeme P P F mavi.
P P F mavi.
Aynen öyle.
O kadar kaliteli bir mal.
Kaliteli arabaya kaliteli işçilik, kaliteli malzeme.
Hiç sıkıntı yaşatmaz bize. Başladık yani.
Başladık. İnşallah yarın teslim edeceğiz.
İnşallah. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we a vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She loves the fact that I just let her know. We getting crazy, we getting crazy in a different role.
We getting crazy in a different role.
Ya niye çekiyorsun ya Mehmet? Çekiyorsun çekiyorsun da bir like gelmiyor, bir abone gelmiyor. Arkadaşlar rica ediyorum artık bir alttaki abone tuşuna basarsanız sevinirim. Orhan abi her gün gece beni rahatsız ediyor yoksa. Abone aynı kalmış diyor. Şimdi Şirin Baba oldu bu. Şirin de diyebiliriz. Tam bir kız çocuğu modu. Fena bir renk. Sky Blue arkadaşlar. Kristal Sky Blue değil mi abi?
Evet abi.
Kristal Sky Blue.
Evet.
Çok da güzel değişik böyle poliüretan ham maddeli bir folyo. Normal kas folyolar gibi değil. Çok değişik bir uygulaması var. Arabamızda neredeyse yüzde altmış yüzde yetmişlere geldik. Güzel bir şekilde ilerliyor. Sevgili Tevfik güzel bir şekilde artık yeni rengine biner inşallah. Ama işte yani bu adamlar hızlı adamlar. Bizim gibi değil. Biz artık ihtiyarladık. Oo Furkan Bey hoş geldiniz. Furkan, Furkan da gel. Hazır gelmişken G L'ye de göstereyim. Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız abi?
Yolladık derken biz ne yapacağız ya?
Abi renginizi ise hemen değiştirek sizinkini de.
Ha? Abi değiştir o zaman kardeşim.
Gördünüz.
Delikanlı duruyor maşallah, direkt ihtiyarmış.
Keşke sizin yaşınızda olsa.
Değil mi? <laughs> İyi, en azından şu an kendimi iyi hissedebilirim. Bak yine de gencim.
Hayırlı akşamlar.
Fena değil. Hadi iyi akşamlar amcacığım. G L'ye de görelim. Anahtarı ne veriyorsun Furkan? Ne yapıyorsun? Biz dışını çekeceğiz. İçine bir şey yapmadık. Gelin. G L'ye de bakalım. G L artık eskiden biliyorsunuz fümeydi. Güzel bir uygulama oldu. Çünkü bayağı kireçler falan vardı. Hatta videoyu da izlemediyseniz arkadaşlar hemen şuradan yukarıdan videosuna göz atabilirsiniz. Böyle YouTube'da böyle ikide bir bazı özelliği ekliyor çıkartıyor. Geçenlerde bak anket kaldırmışlar. E kırk altı videosunda arkadaşlar. Namazda R X sekiz J Z projemizle Hunter M elli Turbo kapışması anketi de ekledik. Bazen böyle anketi falan çıkartıyor YouTube ama biz yine de topluluk bölümündeki anketten ekledik. Umarım güzel bir makine çıkacak. Yarın Transporter egzoz yaptırmış adam ya. Harbi şu zor zanaat ha. Oradan egzozcuyu tebrik ediyorum. Yarın arabayı toplamaya başlayacağız. Erdil abi hemen dış parçalarını bayağı söktü. Biz normalde maviden Nardo'ya geçtiğimiz için detaylı bir şekilde sökmüştük arabayı. En ufak aralarına falan da girmiştik. Böyle çok detaylı bir araba olduğu için ayrı ayrı sökülmesi takılması gerekiyor. Yarın sabah erkenden arabayı toplayacağız. Bu gece uzun bir mesai var. Yarın bir tane Candy Red ve E otuz altı Cabrio paylaşacağız. Belki ona zamanımız kalmayabilir çünkü çok yoğun geçiyor arkadaşlar yaz dönemi bizim için.
Aleykümselam.
Of.
Bak kim gelmiş, bak kim gelmiş.
Ya sen neredesin ya?
Orhancığım hoş geldin ya.
Hoş bulduk Erdal abi.
Ya Erdal'cığım neredesin sen ya?
Araba bitti ya.
Kardeşim geldim, kapı duvar. Dolandım, herkesin araba burada.
Sen geldin dediğin için herkes evinden kaldırdım yerine gel. Saat gece on iki buçuk şu an.
Erdal abi.
Farkında mısın?
Ne yapıyorsun?
Gördüm.
İyi şükür.
Gördüm. Erdal abi gördüm.
Nasılsınız? Allah.
Peki bir şey göstereceğim. Lan oğlum iki yıldır şu aynı kreasyonu satıyoruz. Daha ben şöyle yakışan bir adam görmedim ya bu tişörtü.
Adam yakışıklı abi.
Harbi ürün kendini gösteriyor. Bak bana bu kadar yakışmıyor yemin ediyorum.
She my do or die, my bona fide, my up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive, I won't deny. Her love for me is real and kinda suicidal. She's not the same, she's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in a grave. Or under her type, but yeah, that's still my bae. I love the fact I didn't let her go.
She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She loves the fact that I just let her know. We getting crazy, getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. Getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role.
Evet, yorucu bir günün ardından arkadaşlar sizlerle şu anda yeni bir projenin daha sonuna geldik. Şöyle yavaş yavaş yanına doğru yaklaşalım. Audi R sekizimiz hatırlarsanız geçen sene videonun en başında söylediğim gibi Nardo Gri'ye kaplamıştık. Normalde metalik bir güzel bir renk vardı, özel bir renk vardı. Arabanın şimdi ekstralarından da bahsedeyim. Güzel sky blue, böyle ultra parlak bir renge kavuşturduk kendisini. Arkasından Audi Sport'un yine üç parça spoiler eklendi. E zaten kaprisli egzoz vardı arabanın üstünde ki biz size o sesi bayağı dinletmeye çalışırız. Minik ayrıntılar yaptık. Sen onları e, görüntülerde gösterirsin. Minik küçük böyle yeni renkle alakalı işte fren kaliperlerinde ve minik ayrıntıları değiştirdik. Biz çok keyif aldık. Özellikle böyle süper spor bir arabaya yakışacak bir renk olması gerçekten mutlu etti beni. Nardo tabi Audi'nin kendi orijinal renklerinin içerisinden bir renk olduğu için çok böyle garipsenecek bir renk değildi. Böyle daha böyle mütevazi duruyordu. Şimdi artık yeni bir rengiyle sevgili Tevfik umarım yeni makinesi bir de arabanın dış ve iç renk kombinasyonunda da eski rengi, orijinal rengi mavi olduğu için göğsün içindeki deriler, koltukların üzerindeki mavi dikişlerle de hem kombinasyonu tamamlanmış oldu. Siyah parçalar, siyah amblemler, siyah logolar ve karbon fiber parçalarla beraber tam bir kombinasyon oldu. Bu arada Tevfik buradaysa Tevfik'i de alalım. Sevgili Tevfik artık buradan direktman değil mi? Yarın mı çıkıyoruz?
Aynen.
Yarın Antalya'ya gidecek. Antalya'ya gittiğinde de inşallah yeni rengiyle hoplatır diye düşünüyorum.
Gezeceğiz, bakacağız.
Tam ama istediğin, kafanda düşündüğün renk oldu.
Yüzde yüz daha iyisi oldu hatta.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
M M Power.
<laughs> Geçen gün de yine bizim videoda biliyorsunuz röportajları ve değil mi, sunumu sen yaptın.
Aynen tabii. Ben Mikrofon nerede?
Evet. Mikrofon yok bugün. Mikrofon tepede.
Otomatik konuşamıyoruz böyle, biliyor musun?
<laughs> Umarım yeni rengiyle güzel günlerde kullanır makinesiyle. Oradan da zaten tatil bittikten sonra da Remscheid'e Almanya yolcu edeceğiz makineyi. Sizi güzel yeni görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.